Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün My Name Is serisinin Ekko bölümünü çekiyoruz. Ekko'yu mid'de oynayacağım. Karşımda ne varmış? Bakayım bir saniye. Yasuo varmış. Ee, yüzükte başlasam mı? Başlamasam mı? Düşündüm. Neyse yüzükte başlayayım. Bir tane daha pot alayım. Ek Ekko'nun pasifi Z kapsülü. Z kapsülü şu şekilde işliyor. Ee, bir tane vurduğunuzda, rakibe bir tane vurduğunuzda bir tane rezonans yükü topluyorsunuz. Topladığınız Z kapsülü yükleriyle de e, ekstra hasar vurabiliyorsunuz. üç tane yük, yükten sonra ekstra vuruş sağlamış oluyorsunuz. E, Q skill'i ileri doğru kapan fırlatıyor. Korumalı kapan fırlatıyor. Kapan rakibe değdiğinde bir tane Z, Z yükü topluyor. Ve geliş hasarında da bir tane daha Z yükü topluyor ve iki tane, toplamda iki tane Z yükü toplamış oluyorsunuz. Yani pasifinizi toplamış oluyorsunuz. Üçünü de ekstra hasar vuruyorsunuz. Bu çocuk niye? Aa, o nasıl bir değil bu bana? Ay canım benim, onlar nasıl bir şeyler? E, W ile ileriye doğru bir tane alanı atıyorsunuz. Alanın içerisindeyseniz kalkan kazanıyorsunuz. Alanın içerisinde değilseniz e, sadece yavaşlatma efekti uyguluyorsunuz. Ve alanın içerisinde siz varken ve alanın içerisinde karşıdaki şampiyonlar da bulunuyorsa stunlanma, stunlanma sağlıyor. Şöyle dodge'layalım. Ama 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 bir dakika, bir, bir, bir duracaksın değil mi kardeş? Sen niye bu kadar çılgın çıktın? E'si ile beraber e, karşıdaki rakibe atılıyorsunuz. Atıldığınız rakibe bir hasar vuruyorsunuz. Ayrıca bir tane re-, rezonans yükü topluyorsunuz. Şunu bir atalım. Şöyle kalkanımızı kazanalım. Kalkandan yesin. Vuralım. Ayrıca E'sini kullandığınızda ekstra hasar vurabiliyorsunuz. Hmm, şöyle bu niye bana bu kadar şey dağıttı? R'si ile R'si ile istediğinizde kendinize bir tane kopya oluşturuyorsunuz. Kopya arkanızda dolanıyor. Ee, kopyanızla beraber de tekrar bir sıkıntı olduğunda, yani canınız çok azaldığında ya da başka bir durum meydana geldiğinde yükünüzle beraber, bir saniye ben bir alayım. Yükünüzle beraber geri dönebiliyorsunuz. Yani R'ye bastığınızda geri dönüyorsunuz. Çünkü zamanı büken bir karakterimiz var. Zamanda geriye doğru ilerlemesini sağlıyor. Bu adam niye böyle bir şey yapıyor diyecektim ki bana daldı. Yasuo çok çirkin oynuyorsun kardeşim.
Şu an Ekko'yu darlıyor. Güzel darlıyor hem de. Şu minyonlarımızı bir alalım. Bayağı minyon yapamadık. Şimdi öleceğim gibi hissettim ama level aldım neyse. Ben dönüyorum, hadi görüşürüz. Dur bakayım biraz geri çekilelim. Ormanımız, e, karşı ormanda Kha'Zix var. Atlayıp beni direkt kesebilir. Bizim ormanımızda Master Yi var. Ve Master Yi şu anda galiba ölüyor. Eee, ölmem inşallah. Çok saçma oldu ya. Neyse. Bot lane görecek misiniz? Bot lane burayı görecek misiniz kardeşlerim? Alo. Ses geliyor mu? Morgana tek başına giderse onu yer. Ham yapar. Arkasında Yasuo var. Arkasında Yasuo var. Neyse biz koridora yürüyelim. Arkada Yasuo var zaten. O galiba öldü şu anda. Sıçrası yoksa öldü. Aha. Güzel. Ama olmadı. Şöyle minyon yapmaya devam edelim. Biraz geri düştük. Galiba bana küfredecekler şimdi. Şöyle bir hasarımızı vuralım, deneyelim. Geleceksin mi üstüme? Gel istiyorsan hadi gel. Ya abicim ya bir, bir kere de bir fight dönmesin lan. Bu neymiş abi? Yapma, ölme, ölme. Tamam güzel. Süre harcamadan öldürmüş olduk. Şuradan Kha'Zix gelse de bir kill de oradan alsam. Bana bir yardım, bana bir yardım.
Geçmişlerim peşimi bırakmıyor.
Bana bir yardım. Bir şey yapamayacaksın Yasuo. Çekil de ben geçeyim bari. Bir kill alayım bari. Ekko roam atmayı seven bir karakter. Roamlara çok güzel atabiliyor. Şöyle aslında ekstra hasar vurabilirim ama şöyle şurayı toplayalım. Leveli de atlayalım. Bir alalım. Abi o nasıl bir range'miş la. Şöyle E'mizde kaçalım. Minyonumuzu alalım. Şöyle bir tane vuralım. Ee, gelmedi.
Güzel. Güzel güzel güzel. Ultimiz var. Devam devam. Yok devam değil. Yeter, vazgeçtim. Buradan durum varmış. Oy. Aslında orada kill varmış da. Alamam ki kill'i. Şunları ben toplayayım. Hemen B atayım. Ondan sonra geri dönüş sağlarım gibime geldi. Ya da kuleden bir tane plant mi koparsın? Ya da git döneyim ben ya en iyisi. En fazla Kha'Zix gelir. Kha'Zix'i de gönderirim ben. Diyeyim. Gözümüzü açık tutak da şimdi Kha'Zix almasın. Ayakkabıyla başlamak istiyorum. Çünkü daha hızlı roam atmak istiyorum sağa sola. Şu an kasılmamışken millet roam atmak daha mantıklı. Zaten karşımdaki Yasuo da roam atmaya çalışacak galiba. Zaten ayakkabısını bitirmiş, bir tane de hançer almış. Ben de aynı şeyi yapmayı düşünüyorum. Bu yok. Bu adam burada yok. Bu adam yok. Bu adam yok oğlum, bu adam yok. Allah seni. Ya yapmayın, gözünü seveyim ya. Geliyorum. Geliyorum. Şuturu boşuna attım ama. Geldim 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 geldim. Şöyle vuralım. Vuralım. Bir daha vuralım. Şifasını aldık. Güzel. E sonra sonra Thresh Bey. Sonra kardeşim. Sen sen bayağı iyisin ha Thresh. <laughs> Adam korkuttu beni, ben adamı korkuttum. Böyle bir şey olamaz. At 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 hortum at. At kardeşim at at at. At, Allah ne verdiyse at. Ay geleceksin mi? Gelsene. Keşke onun hasarı da vursaydı la ona. Gel istiyorsan gel. Gel gel. Gelsene gel gel, kızdırayım biraz. Ya Soyu hep sağa sola atış yapıyor ama.
Bye, have a great time.
<laughs> Ne oldu lan? <laughs> Nasıl bir kaçış? Şu an Master Yi bile şok. Ee, ben kaçıyorum, görüşürüz. Ben alayım, hadi görüşürüz, bay bay.
Salacaksın mı? O Q'yu da bana atmadan gitmez bence diye düşünüyorum. Bu adam yok burada. Bu adam yok. Bu adam yok. Çıkın kardeş. Çıkın çıkın çıkın, bir şey alamazsın. Avantaj alamazsın. Koridor ettirdim zaten. Şuradan şunumuzu alalım. Ya da bir dakika hasara gidelim. Bir tane de can alalım. Ya bu adam dolaşmayı çok seviyor. Niye derseniz orada Thresh var. Oy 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 oy. Neler neler. Girme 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 oraya girme oraya girme. Girmeyin abi. Girerler mi kule altı? Yok canım. Bakayım. Yok canım. Girmezler girmezler. Ölmezdim. Fek girme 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 girme. Girme girme. Kardeş gir. Girme girme girme. Girme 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 girme. Kaçtı adam kaçtı. Vallahi ne yapayım kardeş orada sen yani enteresan enteresan işler yaptın. Ben ona bir şey yapamadım. Şuradan Nasus nerede? <laughs> Görüşürüz kardeş. Görüşürüz ya Nasus. Lan oğlum. G T T'de oyna lan. Sorry my bad. Kusura bakma kardeşim. Arada böyle şakalar olabiliyor. Şuradan bir tane alalım. Koridora hemen koşalım diyecektim. Yasuo ne ara geldin sen koridora la? İyi maşallah. Şurada ne var? Bir şey yok. Bu adam burada yok. Gidecek biraz sonra. Bot lane kaçın. Bu adam üstüme yıkıp yıkıp kaçıyor. Alayım. Şunu alamayacağım. Neyse. Şuna bir gideyim ben. Yasuo'ya bir bakayım neredeymiş. Ejder almıyorlardır inşallah.
Biz buradayız. A feel of discontent. I'm finally facing it all. Fearless.
Vururuz. Güzel. Güzel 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 oynadı millet. Dur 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 dur. Burada burada burada. Burada şuradan.
Kafası yarıldı.
Ah, geçemiyormuş. Nerede o şey? Gel gel şunları al. Lan! Oğlum. Helal. Sen var ya, sen şekilli bir adamsın. Şu adama da girmek istiyorum da. Görüşürüz. O kule bana niye vurmadı ki? Yasuo geldi. Aslında var ya ne güzel vururum biliyor musun onu? Şu ona sekse. Manam azaldı ya. Manam azalmasa çok güzel şeyler yaparım da. Neyse dönüyorum ben. Hadi görüşürüz beyler. Kendinize iyi bakın. Kendinize çok iyi bakın kardeşlerim benim. Onu tuttu muydu la? Tuttuysa çok tatlı olurdu var ya. Üf. Kaç abi kaç kaç kaç. Topuk topuk topuk. Yapma be. Helal lan. Uf diyorum ya. Bizim adam var ya efsane oynadı ya orayı. On, onu zorlamasalar mı hani? Hani hani. Phoenix çünkü deliren bir karakter olduğu için bir süreden sonra delirip millete takar da tukade dalıyor. Böyle farmamızı yapalım güzelce. Nasus'u da kesmişiz yukarıda. Güzel. Ha şu, şu kuleden bir şeyler kopartmam lazım benim artık. Aslında şu an F F vermeleri lazım ama bekleyeceğiz galiba. Vermez, vermeyebilirler. <clears throat> Şöyle E, E'niz kuleye de vuruyor. Sen ne yapıyorsun lan? Ultin mi var? Yok. Ultin yok, bir şeyin yok. Artistik. Anca artistik abi. Şöyle kaçalım. Şurada şurada bir şeyler oluyor. Tut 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 tut. Geldim geldim geldim. Tamam, gelmedim. Tut. Sen ne yapıyorsun oğlum burada? Ha? Sen ne yapıyorsun burada? Ha?
Lan oğlum ben alacaktım onu da. Şöyle bir ne yaptı la o? <laughs> Ne kurşuna kafa attı anasını satayım. <laughs> Şunu da alalım. Adam kurşuna kafa attı. Böyle bir şey yok ya. Fortune tatlım. Ne yapıyorsun? Ay senin kostümün de bayağı güzelmiş ha. Miss Fortune'dan bahsetmeyelim de. Morgana'nın kostümü çok tatlıymış. Benim manam yok.
Salak salak konuşma be!
Şurada Kha'Zix bekliyor. Dedim ama değil mi? Şuradan atlayacak. Gördüm. Dedim ama atlayacak. <laughs> Atladığı anda yedi mi? Morgana öldü mü orada? Ölmemiş. Sen çok tatlısın lan. İkidir. Zhonya kurtarıyor diyor. Kurtarır kardeş. O Morgana'nın Zhonya'sı çünkü. Oy. Sen neler diyorsun? Sen neler diyorsun ya? Sen neler diyorsun abicim ya? Dur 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 dur. Geliyorum. Geldim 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 geldim. Geldim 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 geldim. Üç destan yazdık. Morgana bana da düşer miydi oradan ekmek ya? Tuttu mu? Tutmadı. Tutaydı iyiydi ya. Neyse şu an atraksiyona girişmeyelim. Şöyle yürüdüğümde anladı galiba benim ne yapacağımı. Ee, oraya girmesek.
Salam alaikum.
Ee, seni satmak zorundayım kardeşim.
Aleyküm selam.
Kendine iyi bak. Ya, <laughs> ama ya. Master Yi hadi. Şuna şuna şuna. Neyse girmeye ya da vazgeçtim. Bir tane pırıltı alalım. Biraz unlucky yakalandık ya. Adam direkt üstüme doğru saldırması falan biraz unlucky oldu. Hayırlısı olsun. Bu kapana basarsan Miss Fortune sana da basarlar.
Oy Master Yi. Oy canım benim. Oy, o Master Yi orayı topla. Dörtte dördü var o adamın. O adamın dörtte dördü var. Bak aldı. Dörtte dört. Penta. Pentası nerede olabilir? Yok galiba şu an. Penta alamadı. Neyse hayırlısı olsun. Penta alamadı ama bir yerden çıkar galiba pentacıklar. Onlar oraya ittirirken ne desek bitti aslında ya. G G gel pentayı vereyim diyor da penta süresi bitti kardeş. Ben şu an buna dalacağım ya. Hop güm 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 güm. Bunları tutuşturuverelim. Sen ne yaptın kardeş? Ay burada kule varmış. Bir kalkan basalım. Sen güle güle kardeşim. Kendine iyi bak. Çok iyi bak. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay. G G well played.
It's all about humanity. About humanity.